Bayan Sarpanç, bence şuradaki güzel.
Manu, ben babamın sözüyle bile iş yapmam. Sen kimsin?
Bayan Sarpanç, ben sadece tavsiye...
Senden tavsiye istedim mi? Hayır, değil mi? Sen söyle.
Burada ve buradaki.
Harika. Bu ve bu. Tamam. Onu ver. Renklere bakayım. Vay canına. Hadi seç Amrita.
Anne, geçen sene ana rengimiz beyazdı ve güzeldi, öyle değil mi?
Amrita, soruma soruyla cevap verme. Sen bir renk seç. Sana yakında iyi bir haber vereceğim.
Aha, tamam anne. Anne, bu renk güzel olur.
Evet kızım. Tamam o zaman seçtik. Bu. Kolay gelsin. Bir dakika.
Buyurun hanımefendi.
Buyurun. Tamam.
Avans vereceğim. Sen verirsin değil mi Amrita?
Veririm anne.
Avansınızı alın.
Sağ olun.
İyi günler.
Bayan Şano, benim uğurlu Şanom. Şano, ne duruyorsun? Otur, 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 otur. Hey Amrita gel. Şano'ya sütlü çay hazırla. Hadi anlatsana ne dediler? Evet değil mi? Ne diyeceklerdi ki? Meher'im hayır denecek kız mı? Bence geç kalmayalım, yarın gelsinler. Meher'le tanışsınlar. Onlar için bu evi baştan aşağı süsleyeceğim, görürsün.
Ama Bay Singh teklifi kabul etmedi. Ama Bayan Sarpanç, sen bu konuyu düşünme. Bugün sana ondan daha iyi bir teklifle geldim. Pencaplı bir adam, ünlü bir oyuncu. Mal, mülk, şan, şöhret, araba, yani aklına ne gelirse. En önemlisi de ne biliyor musun? Adam boşanmış.
Boşanmış mı? Seni bu dediğine pişman ederim Şano. Böyle bir şey söylemeye nasıl cesaret edebilirsin? Aptal, seni bütün saçların dökülünceye kadar döverim. Meher'in evliliğini unut ve bir daha seni bu evin yakınlarında bile görecek olursam sana yapacağımı Tanrı bilir.
Beni hiç kimse reddedemez. Sarabjit Singh Gill kim oluyor?
Baba, Pram okula gitmek istemiyor.
Neden oğlum?
Baba, lütfen baba.
Efendim.
Pram'ın annesinin geri gelmesi için dua eder misin? Öğretmenim dedi ki yarın herkesin anneleri okula gelecekmiş. Ama Pram'ın annesi yok ki.
Sevgili veliler, yarın özel bir etkinliğimiz olacak. Kahvaltı edeceğiz ve herkes buna annesiyle katılacak. Halan dün bunu kontrol etmedi mi? Pram, sana ne demiştim? Her gün ya bana ya halana bunu kontrol ettirmen gerekiyor, tamam mı?
Hı. Baba, Pram da annesi olsun istiyor.
Gel bakalım canım oğlum.
Meher, hayal kurmayı bırak artık.
Mer! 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 Mer!
Manav! Sen iyi misin?
Evet iyiyim.
Özür dilerim.
Bunu neden yaptın Meher? Sana el sallıyordum.
<laughs>
Ne gülüyorsun, görmedin mi?
Her yerde.
Her yerde ne?
Yani seni her yerde görüyorum. Sürekli aklımdasın. Biliyor musun? Bugün evli bir çift gördüm. Motosiklette. Onların yerinde bizi gördüm. Biz evlenince motosiklette gezeceğiz.
Deli misin? Bence bunu hiç ertelemeyelim. Atla hadi.
<laughs>
Neye bakıyorsun hala? Otursana.
Bu kimin motosikleti?
Bir arkadaşımın. Bugün geri vereceğim. Ama sorun değil. Vermeden önce biraz gezelim. Atla hadi.
Hayır. Kendi motosikletini alınca beni onunla gezdirirsin.
Ama biliyorsun tatlım. Buna da biraz zaman var.
Ama uzun zamandır para biriktirdiğini söylüyorsun.
Evet. Biriktiriyorum ama hala 10.000 rupim eksik. Ama olsun. Çok yakında tamamlayıp gidip aklımdaki motosikleti alacağım. O zaman gezer miyiz? Sen restorana git hadi. Ben şunu verip geliyorum. Şuna baksana.
Deli.
Senin için. Deliriyorum, evet.
Çok geç kalma.
Derler ki Tanrı her zaman yanımızda olması için annelerimizi yaratmıştır. Tüm annelerimizi sevgiyle karşılıyorum.
Baba, Pram da annesi olsun istiyor.
Parmağını emme oğlum.
Bay Gil, bu ne hoş bir sürpriz. Lütfen buyurun.
Sağ olun.
Lütfen oturun.
Teşekkür ederim.
Tamam çocuklar. Şimdi anne çocuk özel günü kutlamalarına başlıyoruz. Kahvaltı zamanı. Evet. Yemeklerinizi çıkarın. Pram, sen ne getirdin?
Bayan yolda geliyor.
Tamam.
Merhaba öğretmen hanım. Bu pizzalar Pram'dan.
Pizzanın P'si.
Bay Gil, bu pizzalar...
Ben kutlamanın nasıl olacağını, kaç kişi olacağını bilmiyordum. Bu yüzden...
Sorun yok efendim. Arabada 20-25 tane daha var. Ben hemen getiririm.
Tarkaş.
<laughs> Sağ olun. Çocuklar, pizza partisi için Pram'a teşekkür edin.
Pizza! Evet! Pizza! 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 Pizza!
Tamam, şimdi pizza isteyen gelip Pram'dan alsın, koşun. Pekala, ilk pizza dilimini Pram'a verelim. Al bakalım.
Pizzanın P'si. Baba, Pram da annesini istiyor.
Ne oluyor? Görev 10.000 mi?
Şarma amca.
Evet, bugün bir şekilde 10.000 rupi kâr etmeliyiz.
10.000 rupi. Şarma amca, ben burada çok uzun zamandır çalışıyorum biliyorsun. Şimdiye kadar günde 5.000 rupiyi geçemedim.
Bugün geçeceğiz.
Bugünün özelliği nedir? Tamam, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor anlamıyorum.
Şaşkın. Senin motosikletin için. Bak, eğer sana parayı teklif etseydim kabul etmeyeceğini biliyordum. Bugün Meher görev 10.000 fikriyle geldi. Yani bugünün tüm kazancı senin.
Senin.
Görevimiz tehlike.
Görev 10.000. Bugün içinde.
Neden bugün, bu neden şimdi aklına geldi?
Son günlerde çok şey değişti değil mi?
Bunu nasıl yapacağız?
Yukarı bak şapşal. Oraya değil, buraya.
<laughs> Ne? Çekiliş, özel fırsat, 500 rupilik alışverişe 1000 rupi değerinde ödül. Sadece bugüne özel. Bak Meher, bu...
Şşt. Hadi hep beraber görevi tamamlayacağız.
Evet, harika.
Evet. Goldie, Bobby masaları kurun.
Meher...
Hı?
Neden?
Bugün hayatımıza yeni bir başlangıç yapıyoruz Manav.
Bugünden itibaren yeni evimizi inşa edeceğiz.
Madem öyle, görev neden motosiklet için?
Çünkü bu senin hayalin. Evde benim. Önce senin hayalini gerçekleştirelim, sonra benimki için çalışmaya başlayacağız.
Dedikleri gerçekten doğruymuş. Evlenince tüm kararları karın veriyor. Bayan Şarma, yanaklarınız kızarmaya başladı.
Konuşma.
Ram yavrum, sana bir şey göstereyim mi? Gel.
Pram'ın annesi gelmedi.
Ya evet aslında.
Pram'ın annesi yok anne.
Şimdi de limon yarışına başlıyoruz. Lütfen katılımcılar yerlerini alsın. Bu yarışmanın kazananı 5 tur sonunda belli olacak. Hazır, başla. Rohan'ın annesi en önde ilerliyor. Hemen arkasında Simran'ın annesi var. Yürürken birbirlerine bakmaya çalışıyorlar ve limonlarını düşürdüler Tanrım.
Oğlum, hemen döneceğim. Ram, izle.
Evet, yeni bir katılımcımız var. Bay Singh Gill, Pram'ın babası.
Baba, baba, baba.
Pram'ın babası herkesin önüne geçiyor. Pram'ın babası için büyük bir alkış alalım.
Baba,
Pram'ın babası. Pram'ın babası.
Baba,
Pram'ın babası. Pram'ın babası.
Baba. Baba, baba, baba.
Pram'ın babası hızla ilerleyerek Sayna ve Varum'un annelerinin önüne geçti.
Baba. Baba, baba.
Simran'ın annesi limonunu düşürdü.
Baba. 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 Baba.
Ve kazanan Sarabjit Singh Gill. Pram'ın babası. Tebrik ederim Bay Gill. Lütfen ödülünüzü almak için buraya gelin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Pram, teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Bay Hukumcan. Gel.
Bak sen. Benim telefonumu bile açmıyor.
Al benim telefonumdan aramayı dene.
Söylesene. Bakansın da ben mi bilmiyorum? Telefonunu neden açsın? Hem neden bu kadar sabırsızsın?
Hukumcan lütfen sadece bir kez beni Bay Sarabjit'le görüştür, o kadar.
Sen Sarabjit Singh'i kim sanıyorsun? O çok meşgul bir adam. Öyle her isteyenle görüşmüyor. Onunla görüşmek için randevu almak bile 2 ay sürüyor.
Hukumcan ben sadece...
Bayan Kulvant, biraz sakin ol. Evet bayım. Söyleyin.
Hukumcan. Herkesin günü gelir. Bugün belki sen benden güçlüsün ama göreceksin. Sarabjit'e kızımı reddetmek neymiş soracağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.